Evet millet, bugün de biraz ittifak savaşında test yapacağız. Black Bolt'u bildiğiniz üzere birkaç test yaptım bu karakter için daha doğrusu. Ama hani bu karakteri ittifak savaşında falan test etmedim. Bugün bu videoda Black Bolt'u, işte Iron Man'i, Moon Knight'ı falan ittifak savaşının efsanevi modunda test edeceğiz. Şöyle evet girelim hatta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 3 karakter de zaten uygun. Şok mevsimi şu anda. O yüzden 3 karakter de şok uygulayabiliyor. Problem yaşamayacağız o konuda. 3 karakter için de ben en ideal takımları oluşturacağım. Bu şekilde bakacağız aralarında en iyi ittifak savaşı karakteri hangisiymiş. Bunu da bir bakıma görmüş oluruz. Black Bolt'un da ne kadar etkili olduğuna bakmış oluruz. Tabii ki arkadaşlar listeye kategori 3 karakterleri almadım. Efsanevi modda bildiğiniz üzere kategori 4 karakterler çok daha etkili oluyorlar. Hani ABX için aynı şey diyemem. Yani bu süper modda biraz kategori 3 karakterler de etkili aslında ama efsanevi modda kategori 4 karakterler kategori 3 karakterlerden çok daha iyi oluyorlar. O yüzden de bugün kategori 4 karakterleri deneyeceğiz daha doğrusu. Hulk karakterini tabii ki listeye almıyorum arkadaşlar. Çünkü Hulk karakteri zaten nerf yedikten sonra PvE'de o kadar da iyi değil. Çok listeye almaya gerek yok. Ama diğer 3 karaktere bir bakacağız. Aralarında en iyisi hangisiymiş onu göreceğiz. Şimdi ilk olarak Black Bolt karakteriyle başlayalım. Black Bolt için en ideal takımı da oluşturacağım aynı zamanda. Bir bakalım ne kadar bir skor atacak. Şöyle başlasın. Evet. Şunu alalım da. Evet arkadaşlar, animasyonları açık unutmuşum bir saniye. Şöyle tekrar başlayalım. Evet, şunu almadan gidersek kötü olur ama. Güzel. Şimdilik fena başlamadık. Evet arkadaşlar, şimdiden daha 1 milyon olduk. Gayet iyi gidiyoruz. Şöyle evet. Tam olarak ben de şuraya gidiyordum. Evet. Şeyim bu arada Sezgi CTP'nin hasar artışı orada bir gitti de. Yapacak bir şey yok. Şöyle evet. İkisini eş zamanlı getirmeye çalışıyorum. Evet, şu anda gayet iyi. Şu anda düzelttik gibi. İki hasar artışım da eş zamanlı olarak geliyor. Şu anda 2,5 olduk. Şu evet, tam olarak şunun peşindeyim. Evet, şu anda 3,5 olduk arkadaşlar neredeyse. Gayet güzel.
Şu Odin gücü barı gitmeden biraz daha hasar verebilmemiz lazım. Güzel. 4.2'deyiz şu anda. Evet, sezgisi tipinin hasar artışını gene kaybettim. Ya o biraz problem yaratıyor arkadaşlar arada ya. Evet, şimdi ortaya atlayacak, atlasın. Güzel. 5 milyona yaklaştık. Evet, şurada 4 çok geç doldu. O yüzden de biraz problem oldu. Şurada evet. Evet, şu anda 5 milyonun üzerindeyiz. Gayet iyi gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bazen şu slotlar beni çıldırtabiliyorlar. Yani şu efsanevi bölümde slotlardan nefret ediyorum. Çok sinir bozucu oluyorlar bazen. Evet, 6 milyon yapabilecek miyiz diye merak ediyorum da rahatlıkla yaparız diye de düşünüyorum açıkçası. Evet, 6 milyonu geçtik. Gayet güzel. Şu Odin gücü gitmeden bir tur daha vurmam lazım. Güzel. Arkadaşlar Odin gücü geldiği zaman vurabildiğiniz kadar vurun. Şurada son bir rotasyon daha uygulayayım. Arkadaşlar 6.488, ben bunun notunu da alacağım hatta. Bir de girip Iron Man'i falan deneyelim. Şöyle başlasın, bir de Iron Man'i test edelim arkadaşlar. Iron Man için de gene kullanabileceğim en ideal takımı oluşturdum. Yani bildiğiniz üzere arkadaşlar Iron Man burada oldukça etkiliydi ama belki Black Bolt yerini almış olabilir. En sonunda da Moon Knight'ı test edeceğiz zaten. 3 karakterin arasındaki fark o şekilde bakarız. 3 karakter de bende kategori 4 şu anda. Evet şöyle. Şok, evet şoku kaçırdım mı diye bir düşündüm de kaçırmamışım. Şu Odin kutsamasını almam lazım. Fena gitmiyoruz. Evet şöyle bir bekleyelim. Evet şurada.
Güzel. Yani şu kategori 3 yeteneği yetiştirebilseydim aslında Odin gücüne güzel olurdu ama yetişmiyor arkadaşlar. Moon Knight diyorum pardon. Iron Man'in yetenekleri biraz daha geç dolduğu için o yetişmiyor. Şurayı da toplayalım. Güzel. Şunu da toplayacağım, evet. 4 milyonu geçtik. Güzel. Şurada Odin gücünü aldım. Burada vurabildiğim kadar vurmam lazım. Güzel arkadaşlar, 5 milyonu hemen hemen geçtik. Evet, 5 milyonu geçtik. Şurada son bir rotasyon daha uygulayabilirsem. Hadi. Güzel. Arkadaşlar 5.22 not alacağım. Bir de girip Moon Knight'ı deneyelim. Şöyle başlayalım. Gene Moon Knight için de güzel bir takım oluşturdum. Evet, bu karakterle de fena gitmiyoruz. Evet, bu arada kategori 4'ü biraz erken kullandım sanırım. Gene de şok etkisini uyguladık ama bir dahaki <laughs> sefere daha dikkatli olursam daha iyi olur herhalde. Evet, şurada güzel 1,5 milyon olduk hemen hemen. Evet. 2 milyona doğru ilerliyoruz. Şöyle şu küreyi toplamadan önce yeteneklerimin dolmasını bekleyeceğim. Güzel, 2,5 olduk neredeyse.
Evet, bir rotasyon daha uygulayabilseydim güzel olurdu şu bitmeden. Güzel. Neredeyse 3 olduk. Şöyle saldırılarından da olabildiğince kaçmaya çalışıyorum ama bazen yakalanabiliyoruz arkadaşlar. Onun için yapacak bir şey yok. Oo, ben kategori 4 yeteneğini unuttum arkadaşlar. Kategori 4 yeteneğini yanlışlıkla harcamışım, onu unuttum. Tekrardan girelim. Evet arkadaşlar, gene aynı noktaya geldim. Aynı noktaya gelip başlatayım dedim de. Yani hiçbir daha baştan almaya gerek yoktu videoyu. Şurada uygularız diye tahmin ediyorum. Güzel. Evet, şu anda 3 milyonun üzerindeyiz. Şurada kürelerden birini verecek, evet. Aslında arkadaşlar Moon Knight da ittifak savaşının efsane modu için hiç fena bir karakter değil. Aslında gayet gayet güzel bir skor atıyor diyebilirim. Evet, şurada yeteneklerim biraz dolsun. Mor küreyi alacağım. Güzel. Evet, son bir rotasyon daha uygulayabiliriz sanıyorum. Güzel. Evet arkadaşlar, 4.4 yazacağım. Şimdi girip biraz takım kısmında konuşalım. Arkadaşlar, Black Bolt İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda 6 milyon 480 bin kadar aşağı yukarı bir skor atıyormuş. Iron Man 5 milyon 220 bin kadar ve Moon Knight'da 4 milyon 400 bin kadar. Yani sıralama Black Bolt, Iron Man ve Moon Knight şeklinde. Black Bolt tartışmasız bir şekilde galip. Bir de biraz gelişimlerine bakalım. Hani bunların gelişimleri arasında ne kadar fark varmış, biraz da onu görelim. Moon Knight'ın kostümü destansı, özel ekipman olarak enerji var. Artefakt olarak henüz kendi artefaktı yok. Bir türlü alamadım artefaktını. ISO 8'leri full kızgın aklın gücü getirmişim. Kahraman türü full, yetenekler full. Karakter ekipmanı kısmında 2, 4, 6, 7 tane Odin Urus'u var ve detay kısmında da gerekli PvE özellikleri full. Bir tek kritik oranında çok ufak bir eksik var. %75'te fulleniyor zaten. O da zaten çok önemli değil arkadaşlar. Onu da ben yakında fulllemeyi hep unutuyorum. Her neyse, devam edelim. Iron Man'e bakalım.
Kostümü destansı özel ekipman olarak öfke CTP var. Artefakt olarak kendi artefaktı var. Artı 9 bir şekilde mevcut. Aynı zamanda alt değeri de çok güzel arkadaşlar. İçgüdü kritik hasarında artış var ve adalet geldi. Yani bayağı iyi bir artefakt denk geldi bana. Artefaktı güzel yani. Pasifini saymıyorum tabi. ISO 8'leri full, Kartal'ın gözü getirmişim. Türü full, yetenekler gene full. Karakter ekipmanı kısmında 3 tane Odin Urusu var ve detay kısmına baktığımız zaman gerekli PV özellikleri full. Sadece ufak bir saldırı hızı eksiği var. O da zaten ufak bir eksik olduğu için çok önemli değil. Onu da fullleyeceğim. Dediğim gibi hep unutuyorum fulllemeyi. Bugün fulllerim olmadı. Black Bolt'un kostümü destansı. Özel ekipman olarak öfke tip var. Kendi artefaktı yok henüz. Aslında elimde var. Şöyle gördüğünüz gibi artı 8 bir şekilde var. Bunu bilerek takmadım arkadaşlar. Buna ayrı bir video yapacağım. Artefaktı taktığım zaman ne kadar fark ettirecek ona biraz bakacağız. Yani artefaktını almaya değer mi değmez mi buna da bakmış oluruz. O yüzden takmadım. İşte onun da test videosu gelecek ama şu anda artefaktsız bir şekilde test ettim. Yani kendi artefaktı olmadan test ettim. Ona rağmen kazandı. ISO 8'leri full. Kahraman türü gene full. Yetenekler de full. Karakter ekipmanı kısmında 2 tane Odin Urusu var. Diğerlerinden daha az. Ve detay kısmında gerekli PV özellikleri full. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere Black Bolt baya baya iyi oyunda. Yani PV modundaki en iyi karakter Black Bolt diyebilirim. Bana göre en azından şu anda oyundaki en iyi PV karakteri Black Bolt. Hem Dormammu'da en iyisi hem İttifak Savaşı'nın efsane modunda en iyisi ki zaten bu iki bölüm oyundaki en önemli bölümlerden. Ve baş düşmanda da aslında oldukça etkili olduğunu söyleyebilirim. Evet millet, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Sizce bu karakterlerden hangisi daha iyi? Bunu da yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.